4721 sayılı Türk Medeni Kanunu'nda 6 tane boşanma sebebi var. Bu boşanma sebeplerinden herhangi bir tanesi elle tutulur, gözle görülür bir delille ispatlandığında aile mahkemesinde açılacak olan boşanma davası sonucunda boşanma gerçekleşir. Ancak sayın müşterilerimiz boşanma davası açacakları zaman ellerinde 6 tane boşanma sebebinden herhangi bir tanesini ispatlayacak belge, delil, tanık gibi emareler bulunmadığı sürece kesinlikle dava açmalarını tavsiye etmeyiz. Çünkü kendileri iddia etmiş oldukları iddianın arkasında bulunmaları ve bu iddiayı ispatlamakla zorunlu olmaktadırlar. Bundan dolayı açılacak olan boşanma davası için kesin deliller gerekmektedir. Kesin delilleri elde etmeden açılacak olan boşanma davası kesinlikle boşa açılmış sayılır. Çünkü gerekçe gösterilerek açılmış olan boşanma davası gerekçesi ispatlanmazsa aynı sebepten dolayı 3 yıl içerisinde taraf bir daha boşanma davası kesinlikle açamaz.